Bir trafik kazasında anlaşmalı kaza tutanağı tutamayacağınız haller mevcut arkadaşlar. Birazdan sayacağım durumlarda tutanak tutacak olursanız bu tutanak geçersiz olacaktır. Nedir bu durumlar? Karşınızdaki kişinin ehliyeti yoksa, karşınızdaki kişinin ehliyeti var ancak motosiklet ehliyeti var, otomobil sürmeye kalkmışsa, otomobil ehliyeti var, kamyon sürmeye kalkmışsa veyahut karşınızdaki kişi 18 yaşından küçükse, karşınızdaki kişi alkollüyse, normal bir insandan beklenen davranışlar sergilemiyor, akıl sağlığıyla alakalı şüpheleriniz varsa, karşınızdaki kişinin sigorta poliçesi yoksa, ölümlü veya yaralamalı bir kaza meydana geldiyse, kamu kurumu araçlarından biri zarar gördüyse, bu nedir? Ambulans olabilir, polis aracı olabilir, jandarma aracı olabilir, belediye otobüsü olabilir veyahut kamu malına zarar geldiyse, trafik levhası olabilir, trafik ışığı olabilir ya da üçüncü kişilerin malına zarar geldiyse, birinin evine girdiyseniz, dükkanına girdiyseniz bir kaza sonucunda, burada kolluk kuvveti gelmeden, polis veya jandarma gelmeden kendi aranızda tutmuş olduğunuz tutanak geçersizdir. Mutlaka ve mutlaka kolluk kuvvetine ihbar ederek onlar aracılığıyla bu tutanağı tutmanız gerekmektedir.